bir yaş da gelip de yaşımın üstü. İstemem gelmesin yaşım yaş üstü. Ne olar ey dünya illerin üstü. İlleri getirme kocalır anam. Sen dondur günleri vaxt ötüşmesin. O kara saçlara den de düşmesin. Gözlerim üzünde kırış görmesin. Ne de duymayım ki ...kocalar anam. İsterim saatler biraz dayansın. Gündüzler uzansın, gece kısalsın. Üzümde keder gemi azalsın. Kederin elinden, kocalar anam. Gözlerin alışmaz koca görmeye. Dilim de bacarmaz yaşlı demeye. Ey dünya... Ey dünya, sende hiç insaf etmeye insaf da kalmadı, kocalar anam. Ben kime seslenirim ahı, söyleyin. Zaman öz işinde dünya neylesin? Huriler, melekler, Allah'a deyin. Zamanı saklasın, anam kocalar, anam kocalar.